Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir ürünle şu anda karşınızdayız. Ürünümüz e, kösere taşı, elektrikle çalışan kösere taşı. Ben çocukluğumda bu taşı çok defalarda ellerimle çevirmekten şu avuçlarımın içi patlamıştı. E, hep hayalimdeydi bunun elektrikli olanını yapıp da e, elleri patlamadan insanların bu işlemleri yapmasıydı. Kösere taşı biliyorsunuz tarih boyunca kullanılan en eski bileme taşlarından bir tanesi. Anadolu tarihin beşiği ise bu beşiğin özünde de bu taş var. Ülkemizde de e, neredeyse her bölgede aşağı yukarı çıkıyor bu taş. Ama bunu e, ekonomik olaraktan e, bu şekilde e, bir otomatik makinalı bir sisteme çevirme olayı yoktu. Her köyde neredeyse birer tane e, taş vardı ama kimse bunu elektrikliye çevirmemişti. Biz şimdi bunu çevirmek için e, bu aleti yaptık. Aletimizin e, metalden sağlam bir gövde yaptık. Yani alta motoru yerleştirdik. Üstte otuz beş santim çapında kösere taşımız var. E, doğal taş. E, hiçbir şeyi yok. Problemi yok. E, yani ne derler, suni olaraktan yapılan hiçbir e, ortamı yok. Tamamen doğadan çıktığı şekliyle kullanıyoruz. Bunun e, kösere taşının en büyük özelliği şu: suyla çalışır kösere taşı. Suyla çalıştığı için de e, bir masrafı yoktur. Ne bileyim bir yağdır, e, herhangi farklı bir şey kesinlikle istemez. E, özelliklerinden en önemlisi de e, kösere taşını bilediğiniz zaman sanki e, parlatma yapmış gibi iz bırakmaz. E, metalin üzerinde iz bırakmaz. Suyla çalıştığı için de e, mesela çarkla bunu bilediğimiz zaman metali ısıtaraktan, çark metali ısıtaraktan e, ağzını biler. Metali ısıtırken ağzını bilediği için metalin sertlik özelliği ısındığı için sertlik özelliği kaybolur. Ama kösere taşında metal sertlik özelliğini kaybetmez. Çünkü suyla çalışır, e, yavaş devirlidir, suyla çalışır, suyla çalıştığı için de ısınma meydana gelmez. En büyük özellik ısınma meydana gelmediği için de bilediği metallerin hiçbirisinin metal özelliği bozulmaz. Şimdi biz bunu yaptık. Ee, şeye de sizlere de bunu özellikle sunduk, sunmak istiyoruz. Ee, Kimler kullanabilir? Herkes kullanabilir bunu. Ee, hele özellikle şey yapan, büyük bileme yapan, büyük yerlerde e, çok sayılı bileme yapanlar, insanlar, e, şirketler, e, bıçakçılar, e, makas bileyenler, ne bileyim, metal bileyen herkesin kullanabileceği bir üründür bu. Balta bilersiniz, bıçak bilersiniz, hepsini yaparsınız. Şimdi e, şeyin, ürünün ölçüleri bu. Öl, ürünün en büyük özelliği de şu. Şu orta kısmı, şu hazne içeriye doğrudur. Şu içerisine bunun suyla doldurursunuz. Doldurduktan sonra bu döndüğü zaman suyun içerisinde döner sürekli. Suyun içerisinde döndüğü için de e, daha sonradan bir su koyma olayı yok. Suyun tahliyesi de buradan. Başka bir hortumumuz var. Bak bu tahliye hortumu. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Heh. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nasıl hareket ettireceğiz? Bunun şu şekilde sapları var. Sapları var. Önde tekerlekleri var. Önde tekerleği var. Tekerlekleri de aynı zamanda kilitli tekerlek ve istediğiniz yere istediğiniz şekilde taşıyabilirsiniz. El arabası gibi istediğiniz şekilde taşıyacaksınız. Özellikle fonksiyonel olarak yaptık ki bunu insanlar e, her türlüsüyle kullanabilsin diye. Bir fazla motorla çalışıyor. E, redüktörle devri düşürdük. Bir de e, bileme yaparken kolaylık olması açısından e, böyle bir aparat yaptık. Bu aparatın ağzına bu bıçağı yerleştiriyoruz bu şekilde. Yerleştirdikten sonra bu şekilde bileme bıçağı tutuyoruz. Bu şekilde. Ve istediğiniz şekilde hiç bilmeyen bir kişi dahi bunu yapabilir. Ha, bilen vatandaşlar ne yapar? Ha, bu şekilde bilebilir mi? Biler. Ona bir şey diyemeyiz. Yani herkes şey. Ama biz hiç bileme yapmasını bilmeyen insanlar için dahi bu şekilde bir aparat koyduk buraya. Kendisi istediği şekilde bilebilsin. Şimdi belli bir süre sonra bu taş bitecektir. Küçülecektir. Küçüldüğü zaman şurada bakın şeyler var. Ayar yerleri var. Bunu komple şu ayar vidasını söktüğümüz zaman, şuradaki ayar vidasını gevşettiğimiz zaman bunu aşağıya indiriyoruz. Gene aynı şekilde taşı bitirinceye kadar bütün işlemlerini yapıyoruz. Şimdi çalıştıralım e, makinamızı. Nasıl olduğunu bir görelim. Şimdi burada bakın, bir de şunu söylemeyi unuttum. Burada bir dana gözü var özellikle. Her türlü istediğiniz şekilde oynatabiliyorsunuz. Buradan çıkartıp ters e, takıp gene aynı şekilde bilemenizi yapabiliyorsunuz. Mesela şu bıçağı şöyle koyduk. Bu tarafını biledik. Ondan sonra çıkarttık.
Açıyı hiç bozmadan.
Hiç bozmadan ondan sonra bunu bu şekilde takıp Heh. Bu şekilde takıp gene aynı bilememizi yapıyoruz. Şu anda çalıştırıyorum makinamızı.
Bir sıkalım mı abi?
Yok, gerek yok.
Dikkatli.
Tamam. Şimdi bakın, e, normalinde bıçak bilemedeki açı yirmi derece, yirmi iki derece civarındadır. Bakın. Şu hareketi yapabiliyoruz bakın. Şu hareketi yapabiliyoruz. En önemlisi bu hareketi yapabilmek. Bıçak bilerken ya da herhangi bir şey bilerken şu hareketi yapabilmek en önemli şeydir. Bakın su akıyor. Su akıyor ve su içine gidiyor tekrar. Aynı suyu defalarca kullanmış oluyorsunuz. Tekrar bir daha köydeki gibi e, şey koymaya, ibrikten su koymaya gerek yok. Şuranın yüksekliğini de buradan istediğiniz şekilde kendiniz ayarlayabilirsiniz. Mesela bir jiletin bilenme açısı altı derece. Bıçağın bilenme açısı yirmi derece. Ee, başka balta otuz otuz beş derece civarında bir açıyla bilenir. Bakın bu şekilde. Şimdi deneme olarak da şöyle bir de tersini gösterelim. Şimdi bilemeyle ilgili pek benim fazla bir bilgim yok. O nedenle şey olabilir. Sadece burada şu anda bir gösteri amacıyla bunu yapıyoruz. Şimdi yaklaş usta. Şimdi bakın. Şu şeydeki bıçağın ağzındaki çizikler sanki polisaj yapılmış gibi bakın. Çok ince. Çarktaki gibi herhangi bir çizik meydana gelmiyor. Tabii ben o kadar iyi bilemeci olmadığımdan dolayı tam olaraktan yapamıyorum ama bakın şöyle baktığınız zaman e, bilemeden kaynaklanan şeyler gözükmüyor. İzler yok. Bütün amacımız zaten bizim bu. E, evet.
Orijinale yakın bir bileme.
Neredeyse orijinalciler artık bu makineyi de kesinlikle kullanacaktır. Ee, şimdi bu makineden biz sürekli yapıyoruz. Taştan sürekli temin ediyoruz. Temin edeceğiz de sürekli. Bu makinenin e, bıçakçılar, e, ne bileyim, bileme yapan herkes kullanabilir. Bir fazla makinedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir üründe tekrar buluşmak üzere. Şu anda söyleyebileceklerim bunlar. Elimizde hazır ürünlerimiz var. Siz istediğiniz zaman e, eğer sayı adet çok fazla olmazsa, e, aynı gün olmazsa iki gün, üç gün içerisinde kargoya verip gönderebiliriz. Teşekkür ederiz.